Yeşil sahaların gördüğü belki de en büyük orkestra şefiydi. Meşin yuvarlak ayağındayken dokunduğunu altına çeviren Kral Midas gibiydi. Yoksa baksanız yavaştı. Zamanla kafasında saç kalmamıştı. Görünüşü pek sıradan olsa da futbol dünyasının süper kahramanıydı. Topun dili olsa hakkında ne derdi bilinmez ama Fransa'ya Dünya Kupası'nı getiren maestroyu izlemek dünyanın en usta ressamının paletinden çıkmış bir tabloya bakmak gibiydi. Bir göçmenin çocuğuydu. Başarılı olduğunda Fransızdı, sinirlerine hakim olamadığında Cezayirli. Hep kökeni hatırlatılmış, o da geldiği yeri asla unutmayarak kendisine sataşanlara cevabını sahada vermişti. Kim bilir belki de her zarif dönüşü, her aklın sınırlarını zorlayan pası, her golü onu ve onun gibi milyonları istemeyenlere karşı bir baş kaldırıydı. Frikikleri, penaltıları ve öldürücü paslarıyla bu oyuna milyarları aşık eden ustanın teknik direktörlüğe adım atması da unutulmazdı. İlk döneminde tarihin en iyisi mi dedirtecek kadar başarılıydı. Günlerden Zinedine Zidane, günlerden zarafet. Aslında her şey Cezayirli bir çiftin ülkelerinde başlayacak savaşın hemen öncesinde Fransa'ya göç etmesiyle başlamıştı. Tesadüf bu ya, Paris'te yerleştikleri mıntıkada sonradan inşa edilen stadyumda oğulları Dünya Kupası kaldıracaktı. Ekmek peşinde Saint-Denis'den Marsilya'ya yerleşen İsmail ile Malika burada evlenmiş, beş de çocukları olmuştu. İşte onların en küçüğü Zinedine Yezid Zidane dünyaya geldiğinde takvimler yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş ikiyi gösteriyordu. Baba bir mağazada güvenlik görevlisi olarak çalışırken anne ev hanımıydı. Yaşadıkları varoş mahallede suç oranı yüksek olsa da onlar çocuklarını kötülüklerden uzak tutmayı başarmıştı. Henüz beşinde top peşinde koşmaya başlayan minik Zinedine'in ilk lisansı çıktığında on yaşındaydı. Minik takımlarda boy gösteren çocuk Fransız Futbol Federasyonu tarafından yönetilen bir merkeze seçildiğinde kader ağlarını örüyordu. Üç günlüğüne gittiği tesislerde göze girmiş, kan altyapısına gitmişti. Yetenekliydi fakat sinirlerine hakim olamıyordu. Kökeni veya ailesine edilen hakaretlerden çabuk etkileniyor, tepki veriyordu. Hatta kendisiyle alay eden bir rakibe vurduğu için bir süre paspas yapmış, temizlik işleriyle uğraşmıştı. O, Cezayir'den göç eden bir ailenin çocuğuydu. Geldiği yeri asla unutmuyor, bununla gurur duyuyordu. Varoş mahallenin yıldızıydı. Yeteneğiyle parıldamış, bir ülkenin kahramanı olmuştu. Fakat damarına basıldığında kafayı çakmaktan da geri durmuyordu. Böyle var olmuş, varoluşunu da birçoğumuza kabul ettirmişti. Cannes formasıyla ilk resmi maçına bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkan orta saha oyuncusu bin dokuz yüz doksan ikide Bordeaux yolunu tutuyordu. O zamanlar sırma saçlıydı. Pek yakışıklıydı. Oyunu deseniz zaten hep yakışıklıydı. Şarap diyarında beraber oynadığı Bixente Lizarazu ve Christophe Dugarry ile sonradan milli takımda buluşacak, kupalar kaldıracaktı. Premier Lig ekiplerinin radarına girse de beğenilmiyor, Jirondenleri UEFA Kupası'nda uçuruyordu. bin dokuz yüz doksan altıda Bayern Münih'e finalde boyun eğen ekibin yıldızıydı.
Biz onu ülkece çeyrek finalde tanımıştık. iki sıfırın rövanşında Milan'ı üçledikleri maçta Ahmet Çakar düdük çalmıştı. İkinci yarının ortalarında kazandıkları serbest atışta ceza sahasına ortaladığı top hakemimizden sekip Dugarry'e pas olmuştu. Karşılaşmadan sonra İtalyan basını durması gerektiği yeri bilmiyor diyerek Çakar'ı tefe koyuyordu. Avrupa'nın devlerini peşine düşüren Zizou, bin dokuz yüz doksan altıda Şampiyonlar Ligi şampiyonu Juventus'a transfer olmuştu. O sezon hasat kıtalar arası kupayla başlamış, Serie A zaferiyle devam etmişti. Devler Arenası'nda yine final görseler de kazanan Borussia Dortmund'tu. Ertesi sezon siyah beyazlılar dejavu görüyordu. Serie A'da yine ipi göğüslemişler, Şampiyonlar Ligi finalinde de bu sefer Real Madrid'e boyun eğmişlerdi. Yine bin dokuz yüz doksan sekizde Ballon d'Or ödülüne layık görülen Maestro iki bin bire kadar Juventus'ta kalıyordu. Son sezonunda Devler Arenası'nda Hamburglu Jochen Kienz'e kafa atarak oyundan atılması unutulmazdı. Bu kariyerinin onuncu kırmızı kartıydı. Kim bilir kendisini tutsa gruptan çıkacaklardı. Neredeyse Dünya Kupası'na mal olacak karakteri yine canlı yayındaydı. Fakat o buydu. Huyunu değiştirme imkanı yoktu. Tüm yeryüzünde o konuşuluyordu. Başkentliler onu renklerine katmak için transfer rekoru kırmıştı. Bugünün parasıyla tapusuna yetmiş yedi buçuk milyon avro ödenen orkestra şefi artık hünerlerini boğalar diyarında sergileyecekti. Meşhur Los Galacticos'un parçasıydı. Başkan Florentino Perez'in çılgın projesi bugün düşünülünce o kadar da başarılı olmayacaktı. İlk sezonunda Şampiyonlar Ligi finali heyecanı yaşayan Zizou, şeytanın bacağını kırmak istiyordu. Şanslıydılar, zira karşılarına kimsenin şans tanımadığı Bayer Leverkusen çıkmıştı. Milli futbolcumuz Yıldıray Baştürk'ün de oynadığı Alman ekibi karşısında Raul'la öne geçen Beyaz Şimşekler Lucio'nun golüne engel olamamıştı. Devre tam böyle bitecek derken sahne alan Zidane kariyerinin en güzel golüne imzasını atmıştı. Roberto Carlos'un havalandırdığı topa soluyla voleyi yapıştıran usta değme sola selam çakmıştı. Şüphesiz bu kariyerinin başyapıtıydı. Kupa bir tarihinde atılan en güzel gollerden biri sayesinde taçlanan Real Madrid, Feyenoord'u yenerek Süper Kupayı, Paraguay ekibi Olimpia'yı devirerek de kıtalar arası kupayı kazanmıştı. Ertesi sezon ligde şampiyonluğa ulaşan İspanyol devinde Luis Figo ile Zizou takımı uçurmuştu. iki bin dörtte U E F A'nın ellinci kuruluş yıl dönümü şerefine düzenlenen ankette Avrupa'nın son yarım yüzyılının en iyisi seçilen Zidane, Franz Beckenbauer ve Johan Cruyff gibi iki efsaneyi geride bırakmıştı. Çimde olacakları on saniye önceden görme yeteneğine sahip olan Kadife Ayak iki bin beş iki bin altı sezonunu da dokuz gol on asistle tamamlıyordu.
Fakat sezonun son düzlüğünde yaptığı bir açıklama futbol severleri üzüyordu. Dünya Kupası sonrasında emekliye ayrılacağını duyuran Maestro taraftarına Villarreal maçıyla veda ediyordu. Santiago Bernabéu'yu dolduran seksen bin kişi sayesinde yaşadıkları tüm büyülü anlar için kahramanlarına teşekkür ediyordu. Bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonluğu. yüz sekiz defa Fransa'nın formasını giyen Maestro bu maçlarda otuz bir gole imzasını atmış, kariyerinin sonunda çaktığı kafayla bizi selamlamıştı. Peki söylendiği gibi Cezayir onu yavaş bulduğu için mi milli takıma almamıştı? iki bin beşte Maestro dedikodulara son noktayı koyuyor, bunun doğru olmadığını, çoktan Fransa için oynadığından babasının doğduğu ülke için sahne almasının imkansız olduğunu söylüyordu. Sahi Zizou mu yavaştı yoksa onun peşine geç düşen Cezayirli yetkililer mi? Doğduğu ülkenin alt yaş kategorilerinde sahne alan Zidane, bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye'nin altın madalya kazandığı Akdeniz oyunlarında bronzda kalan Fransa'nın bir parçasıydı. O yavaş orta saha oyuncusunun A takıma çağrılması yakındı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dörtte o zamanların Çek Cumhuriyeti karşısında ilk sınavına çıkan genç yıldız o gün iki gol atmıştı. Son düdükten sonra çocuk gibi mutlu olan Zizou o karşılaşmayı asla unutmayacak. Hatta bir röportajında milli takımdaki en güzel anısının bu maç olduğunu vurgulayacaktı. O harika başlangıç yapacaklarının teminatı olacaktı. Eric Cantona'nın tribündeki bir taraftara uçan tekme atmasından sonra Fransa'nın beyni olan Zidane yavaş yavaş adından tüm dünyaya söz ettiriyordu. Euro doksan altıda Horozlar yarı final görürken o iyi bir turnuva geçirmemişti. Çeyrek finalde Hollanda'yı penaltılarla devirdikleri maçta beyaz noktadan açılışı yapan futbolcu yarı finalde de Çeklere ilk penaltıyı atmıştı. Fakat Reynald Pedros kaçırınca Maviler evine dönmüştü. bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası Fransa'daydı. on dört yıl önce kendi evinde düzenlediği Avrupa Şampiyonası'nı kazanan Horozlar topraklarında yine zafer istiyordu. İlk maçta Güney Afrika'yı rahat geçerlerken kornerde Christophe Dugarry'nin kafasına topu konduran Zizou ikinci karşılaşmada manşetleri süslüyordu. Suudi Arabistan karşısında sinirlerine hakim olamayan Maestro rakibine bastığı için kırmızı kartla atılmıştı. Mavililer rahat kazansa da bu hareketi canları sıkmıştı. Danimarka'yı da deviren ev sahibi son on altıda Paraguay'la buluşmuştu. Cezalı Zidane'ı arayan Aimé Jacquet'in öğrencileri Laurent Blanc'ın yüz on dördüncü dakikadaki golüyle kazanmasını bilmişti. Çeyrek finalde rakip İtalya'ydı. Formasına kavuşan Zizou sessiz kalıyor, maçta son sözü penaltılar söylüyordu. Yine ilk penaltıyı kullanan Maestro hata yapmamış, Fransa son dörde kalmıştı. Yarı finalde Lilian Thuram'ın golleriyle Hırvatistan'ı deviren Horozlar adını finale yazdırmıştı. Rakip son şampiyon Brezilya'ydı. Maç öncesinde bayılan Ronaldo, teknik direktör Mario Zagallo tarafından başta ilk on bire yazılmasa da son anda sahaya çıkıyordu.
O pazar akşamının yıldızıysa şüphesiz Zidane'dı. Milyarların önünde kimsenin pek bilmediği bir marifetini sergileyen maestro kafa vuruşlarıyla maça damga vuruyordu. Kendisine filarmoni orkestrası bile teslim edilebilecek o maestronun topa kafasıyla da hükmedebildiğini anladığımızda tabela ikiyi gösteriyordu. İki korner, iki gol parolasını tutturan Cezayir asıllı oyuncunun başlattığı şölende son noktayı Rapunzel saçlı Petit koymuştu. Son düdükle beraber Paris'te Fener Alayı başlarken Fransa'nın futbol rönesansı resmen ekranlardaydı. Cezayir asıllı bir varoş çocuğu bütün bir Fransa'nın şükranlarını toplamış, şövalye unvanını almıştı. Kutlamalar sırasında Paris'in simgelerinden Arc de Triomphe'a yansıtılan Merci Zizou cümlesi her şeyin özetiydi. Euro iki bine dünya şampiyonu apoletiyle giden Fransa, yaşlı kıtanın genç turnuvasında da taçlanıyordu. Maestro duran toptan iki gol atmıştı. Çeyrek finalde İspanya'yı frikikten avlayan Zizou, yarı finalde de Portekiz ağlarını penaltıdan sarsmıştı. En zor anlarda ayaklarının titrememesi alameti farikalarındandı. Finalde İtalya karşısında ecel terleri döken Horozlar son saniyede Sylvain Wiltord'la maçı uzatmalara taşıyor, David Trezeguet'in altın golü kupayı Fransa'ya getiriyordu. Turnuva Zidane'ın zirvesiydi. O da sonradan bunu söylemişti. iki bin iki Dünya Kupası'na sakat gelen Zizou ilk iki maçta yoktu. O olmayınca Mavililer de sahada yoktu. Gruptaki son karşılaşmada oynasa da son şampiyon turnuvaya gol atmadan veda ediyordu. Euro iki bin dördün çeyrek finalinde Yunanistan'a kaybettikleri gün sonuca inanamıyorduk. Şüphesiz tarihin en büyük sürprizlerinden biri yaşanıyordu. Tabii o gün elendikleri takımın dokuz gün sonra Avrupa şampiyonu olacağını kimse tahmin etmiyordu. Turnuva sonunda milli takıma veda eden Zizou bir yıl sonra kararından dönmüştü. Farkında değildik ancak kader ağlarını örecekti. yirmi yedi Mayıs iki bin altıda Dalya diyen Maestro, Marcel Desailly, Thuram ve Didier Deschamps'dan sonra Fransa'nın formasını yüz defa giyen dördüncü oyuncu olmuştu. Hem de bu maçta Stade de France'da son kez sahne almıştı. iki bin altı Dünya Kupası onun son turnuvasıydı. Maviler organizasyona yavaş başlasa da kendisini bulan yaşayan efsane ülkesini son bir kez kanatlandırıyordu. Son on altıda İspanya karşısında şov yapmış, çeyrek finalde Thierry Henry'nin Brezilya'yı yıkan golünü hazırlamıştı. Yarı finalde yine Portekiz'i penaltı noktasından yıkan buz adam ülkesini Berlin Olimpiyat Stadyumuna götürüyordu. Hiç şüphesiz Zizou Dünya Kupası'nı kaldırarak kariyerini noktalamak istiyordu. Finalde ilk sözü de o söylemişti. Gianluigi Buffon'u penaltı noktasından Panenka penaltısıyla avlayan otuz dört yaşındaki Maestro iki ayrı Dünya Kupası finalinde gol atan dördüncü futbolcu olmuştu. Derken sahneye Marco Materazzi çıkıyordu. Başbakan Pirlo'nun kornerine kafayı yapıştıran stoper skoru eşitlemişti.
Kafaların damgasını vurduğu uzatmalar unutulmazdı. Önce Buffon, Zizou'nun kafa vuruşunu harika çıkarmış, ardından Materazzi'ye kafa atan Fransa'nın kaptanı atılmıştı. Zidane'ın vedası birçoklarına göre böyle olmamalıydı. Penaltılarla İtalya gülerken o ve arkadaşları ağlamıştı. Materazzi'ye attığı kafa yıllar sonra yine manşetti, zira heykeli dikilmişti. Yeşil sahalarda döktürdükten sonra futbolun mutfağına adımını attığında yıllar iki bin onu gösteriyordu. O dönem Real Madrid'i çalıştıran Jose Mourinho, Zidane gibi bir değerin kulüp için çalışması gerektiğini düşünüyordu. Portekizli hocanın özel danışman olarak kullanmaya başladığı efsane, Şampiyonlar Ligi etkinliklerinde boy gösteriyor, takımla seyahatlere gidiyordu. sekiz ay geçmeden İspanyol devinin sportif direktörlüğüne getirilen Zizou, iki bin on üçte de Carlo Ancelotti'nin yardımcı antrenörü olmuştu. Ertesi yaz gelen bir açıklama kimseyi şaşırtmıyordu. Artık Real Madrid'in yedek takımının teknik direktörüydü. Henüz gerekli lisanslara sahip olmadığından kağıt üstünde Santiago Sanchez'in yardımcısı olarak gözüküyordu. Pro lisansı olmadığı için basın kuruluşlarıyla röportajlarda göremediğimiz ancak maçlarda kulübede sahne alan sayısız hoca mı aklınıza geldi? İspanya'da da bu durum o günlerde eleştirilmişti. Fakat o durmuyor, eğitimlerini tamamladıktan sonra dört Ocak iki bin on altıda Real Madrid'in başına geçiyordu. İlk sınavında aldığı beş sıfırlık Deportivo galibiyeti yapacaklarının teminatıydı. El Clasico'da ezeli rakibini deviren Beyaz Şimşekler Barcelona'nın otuz dokuz maçlık yenilmezlik serisini noktalamıştı. Johan Cruyff'un ölümünden sonra Camp Nou'da oynanan maçta Sergio Ramos'un atılmasından sonra on kişi kalan başkentlileri zafere Cristiano Ronaldo taşımıştı. La Liga'da Barcelona'nın bir puan gerisinde ikincilikte kalan Real kupayı abonesi olduğu organizasyonda kaldıracaktı. Manchester City'yi eleyerek finale çıkan İspanyol devi karşısında pek de yabancı olmayan bir takım bulmuştu. Diego Simeone tarafından çalıştırılan Atletico Madrid acaba dedirtse de penaltılarla kazanan Real Madrid olmuştu. Kupa birde on birinci defa taçlanan İspanyol devinin hocası Zidane da bu başarıyı hem futbolcu hem de teknik direktör olarak yaşayan yedinci kişiydi. Daha önce bunu camiada sadece Mikel Munoz gerçekleştirebilmişti. Zizou'nun kulübedeki ikinci sezonunda Real Madrid kupa kaldırmaktan bitap düşüyordu. Arada Süper Kupa ve FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı müzelerine götürmüşler, beş yıllık şampiyonluk hasretini dindirerek La Liga'da mutlu sona ulaşmışlardı. kırk maçlık yenilmezlik serisi de cabasıydı. Pastanın üstündeki çilek şüphesiz üç Haziran iki bin on yedideki Şampiyonlar Ligi finaliydi. En son Milan Kupa birde ünvanını koruduğunda yıllardan bin dokuz yüz doksandı. O zamanlar organizasyonun statüsü farklıydı.
Juventus karşısında şov yapan İspanyollar, Şampiyonlar Ligi döneminde üst üste şampiyon olabilen ilk takımdı. iki bin on yedi on sekizde de hızlı başlayan başkentliler Manchester United'ı yenerek Süper Kupayı, Barcelona'yı devirerek de İspanya Süper Kupası'nı kazanmıştı. on altı Aralık'ta Gremio'yu devirerek FIFA Kulüpler Dünya Şampiyonluğu unvanını koruyan ilk ekip olan Real Madrid, La Liga'da hayal kırıklığı yaratıyordu. Barcelona'nın on yedi puan gerisinde kalan camiada yüzleri üst üste üçüncü defa kazanılan Şampiyonlar Ligi zaferi güldürüyordu. Liverpool'u üç birlik skorla deviren Beyaz Şimşekler'in yaptığını en son kırk iki yıl önce Bayern Münih başarmıştı. Bob Paisley ve bir zamanlar yardımcı antrenörlüğünü yaptığı Ancelotti'den sonra Kupa biri üçüncü defa kazanan üçüncü hoca olan Zidane tarih yazmıştı. Zira Avrupa'nın en prestijli organizasyonunda üst üste üç defa zafer kazanan ilk teknik direktör oydu. otuz bir Mayıs iki bin on sekizde istifa eden Zizou biraz soluklanmak istiyordu. İki buçuk senede Kral Kupası dışında kazanılacak her şeyi kazanmış, Şampiyonlar Ligi'ne ambargo koymuştu. Bir sonraki durağı P S G mi olur denirken on bir Mart iki bin on dokuzda Kürkçü dükkanına geri dönüyordu. Gidişinden sonra çile çeken Real Madrid'i toparlamış, pandeminin gölgesinde La Liga'da takımını şampiyonluğa taşıdığında boş tribünler önünde havalara atılmıştı. Beyaz Şimşekler birçok rekora imza attıkları sezonda Devler Arenası'na son on altıda veda etmişti. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda kupaya hasret kalan başkentliler Şampiyonlar Ligi'nde yarı final görseler de Thomas Tuchel'in Chelsea'sine teslim olmuşlardı. yirmi yedi Mayıs'ta koltuğuna veda eden Zizou iki yıldır takım çalıştırmıyor. Real Madrid'deki ilk döneminde tarih yazan efsanenin bir sonraki durağı merak ediliyor. Her çocuk gibi onun da idolleri vardı. Marsilya'da sadece tek sezon oynayan Boşnak orta saha oyuncusu Blaz Slišković, Fransa'nın unutulmaz golcüsü Jean-Pierre Papin ve Enzo Francescoli. Sonradan iyi bir teknik direktör de olan Slišković'i en iyi Marsilya on birine yerleştiren Zizou, asıl prens lakaplı Uruguaylı maestro Francescoli'ye hayrandı. Onun adı olan Enzo'yu büyük oğluna veren Fransız efsane, on yedi yaşından beri beraber olduğu Veronique'le yirmi iki yaşından beri evli. Çiftin dört oğlu bulunuyor. Bugün Fuenlabrada'da oynayan büyük oğul Enzo orta sahada görev yapıyor. Kardeşleri gibi Real Madrid altyapısında yetişen yirmi sekiz yaşındaki futbolcu babasının ağırlığı altında ezilmişe benziyor. Zidane'ın ikinci oğlu Luca kaleci. Real Madrid formasıyla iki defa sahne alabilen yirmi beş yaşındaki file bekçisi iki bin yirmi ikiden bu yana Eibar'da görev yapıyor.
üç numara Theo. Babası tarafından İspanyol devinin A takımıyla antrenmanlara da alınan yirmi bir yaşındaki delikanlı hala Real'in yedek takımında bulunuyor. Biraderlerinin en küçüğü olan Elias yıl sonunda on sekiz olacak. Real Madrid altyapısında oynayan delikanlı defansta görev yapıyor. Sizin için hiç üşenmedim, baktım. İsmi Arapça bolluk bereket anlamına geliyormuş. Elias Süme vardı ya hani eski futbolcu, adının Türkçesi onun gibi Elias'aymış. İki orta saha, bir kaleci, bir defans. Sanki ilk ikisi için çok geç de bakalım Zizou'nun oğullarından biri daha futbol dünyasını titretebilecek mi? iki bin birden beri Birleşmiş Milletler'in iyi niyet elçiliğini yapan Zidane, Tayland'da AIDS'li çocuklar için sahaya çıkmış, toplanan paralarla iki okul, on altıda ev yapılmıştı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı çerçevesinde yoksulluğa karşı maçlarda da oynayan efsaneye göre herkes dünyayı daha güzelleştirmek için bir şeyler yapabilir. Ayrıca o dünyanın en etkili beş yüz Müslümanından biriydi. Futbolu bıraktıktan sonra Nobel Barış Ödülü'nün sahibi Muhammed Yunus'la Bangladeş'i dolaşan Zizou, ailesinin vatanı olan Cezayir'in devlet başkanı tarafından da resmen kabul edilmişti. Adidas'ın bir zamanlar göz bebeği olan Maestro, Lego, Audi ve Christian Dior gibi markaların reklamlarında boy göstermişti. iki bin onda Louis Vuitton için Maradona ve Pele ile langırt oynadıkları reklam başlı başına bu oyuna aşık olma sebebiydi. Materazzi'ye attığı kafa Family Guy'da kullanılırken iki bin on ikide çağdaş sanatçı Adel Abdessemed tarafından heykeli yapılmıştı. Akılları ne zaman düşse ekseni etrafında bir balet gibi dönüyor, ardından ağızları açık bırakan bir pas veriyor. Ne zaman bir sol vole görülse adam bunu Şampiyonlar Ligi finalinde atmıştı dedirtiyor. Hem de asıl kullanmadığı ayakkabısıyla. Yeşil sahaların gördüğü en büyük büyücülerdendi. Sihri yıllarca milyonları peşinden sürüklemişti. Dile kolay bir dönem yeryüzünün en ünlü keliydi. Hocalıktaki ilk dönemi tarihin en iyisiydi. Dünya Kupası finaliyle kariyerini noktalaması ilahi bir tesadüf olsa gerek. Sahi kaç efsane milyarların gözünün önünde yeşil sahalara bu oyunun zirvesinde veda ediyor ki? Varsın kafayı çaksın. Kim bilir birçoğumuzun onu bu kadar sevmesinin bir nedeni de bu karakteriydi. Doğduğu günden beri birilerinin gözünde ötekiydi, kazandırdıkları sadece makyajdan ibaretti. Oysa o tüm ötekilerin sevgilisiydi. Her şey için mersi Zizou.